Merhaba hobidaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün pilli fosforun denemesini yapacağız ve kutu açılımını yapacağız. Bu şekilde şarj etme aleti var. U S B bellekle. Fosforumuz da bu şekilde. Hemen size nasıl yapıldığını göstereyim. İçinden bu şekilde çıkıyor. Şöyle de bir tane pili var. Hemen şu şekilde açıyoruz. Bu şekilde. Açtıktan sonra pili var. Pilini hemen takıyoruz. Bu şekilde yanıyor bir taşlar. Ondan sonra aynı şekilde bunu böyle yerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Güzel. Burada da onu şarj etmek için olan şarj aleti var. Bu şekilde. Piller, burada iki tane yedek pili var. Bu da U S B belleği. U S B bellekle şarj ediliyor. Onun da şu iki yeri var. İki tane, net göstereyim onları. Şurada iki tane delik gibi yerleri var. Oralara yerleştiriyoruz, şarj ediyoruz. Bunu da bir power bank veya U S B bellek yerine takıyoruz. Şarj ediyor hobidaşlar. Bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Gayet güzel. Ömürlük bir şey. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Merabalık Ahmet abimden gidip alabilirsiniz. Bursa Panayır yolunda As Merkez'in çaprazında kalıyor. Gerçekten çok güzel hobidaşlar. Çok hoşuma gitti. Merabalık Ahmet abimden de alışveriş yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hobidaşlar, şu an fosforun takımını size göstereceğim. Fosforumuzda iki tane delik yeri var. Bir büyük, bir küçük. Bu delikler mesela kamışın ucu ince olduğu zaman küçük yere takıyorsunuz. Büyük olduğu zaman büyük kısma takıyorsunuz. Hemen size nasıl takıldığını göstereyim. Evet. Bu şekilde takılıyor hobidaşlarımız. Gayet güzel. Oltanın ucuna da bu şekilde gözüküyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşürüz hobidaşlar.